Efendim hepinize merhabalar. Özlendi, özlendiniz. Drone'un geldiğini duyunca hemen dash'imi açıp peek'imi atıyorum. Enter alıyorum. En kötü deniyorum. Ardından dash'imle dışarı çıkıyorum. Karşı Jett dash attığı için içeriye kapanıyorum.
Reveal coming, reveal coming.
Pozisyon alıyorum. Reveal coming dediği için arkadaşım da Reveal düştüğü anda peek atıyorum.
One enemy remaining.
Nice try.
Hızlı üç tane güzel kill alıyorum. Round alıyorum. A Çanakkale.
Kanka iyisin.
That's on switch.
Maç on yedi on sekiz, bu benim tilt olduğum bir maç. Çok net hatırlıyorum bu maçı. Çok vurmuştum. Yanlış hatırlamıyorsam kırk üç ya da kırk beş kill ile falan bitirmiştim maçı ve kaybetmiştik. Ee, takım arkadaşlarım biraz kötü olduğu için beni tilt ediyorlardı. Mid'de takım arkadaşım düştü.
Wait, was one T.
Trade'ini alıyorum. Biraz kötü atış ediyorum.
Yikes.
Bir şekilde kurtarıyorum.
Both on site, both on site.
Bu tarz maçlarda inisiyatif almanız gerekiyor. Eğer vuran kişi sizseniz bir yerleri pushlamaktan, boşluk aramaktan çekinmeyin. Özellikle entry oynuyorsanız. Rakip oyuncular B'ye giriyor. Yerim belirtmemek için reload atmıyorum.
One enemy Last player standing.
Timing yakalamaya çalışıyorum. Dash atıyor. Reload'umu atıyorum. Zaten aşağı atladığı için artık güvendeyim.
Spike planted.
Wallbang deniyorum. Belki bir şansa vururum diye. Burada çok korkuyorum çünkü hani yakın mesafede Jett bıçakları biliyorsun. Sağ tık direkt. Q ile info almaya çalışıyorum. İki fake adım atıyorum. Hemen arkama bakıyorum. Bu hareketi çok yapıyorum. Çünkü genelde backside'e yatmak yerine merdiven tarafında oynuyorlar ve tertemiz bait oluyor. Oraya çıktığında kimseyi görmeyeceğini falan düşünüyor direkt rakip oyuncular. Yine inisiyatif alıyorum. Entry oyuncusuyum. Arkalıyorum. Çok güzel üç kill alıyorum.
Spike down A.
Nice, Jett.
Bundan sonra şov artık round'u aldık zaten.
One enemy remaining.
Dördüncü kill de alıyorum, artık ace'e gidiyorum.
O da orada. Lan çaldı lan.
Sova smoke'tan düşürüyor maalesef.
Oh, is it your ace?
Biraz ağlıyorum <laughs> ona burada. Kanal düzenli video çekmeye yeniden başlıyorum. Algoritma için desteğinize ihtiyacım var. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bunları yapıp yorum atanlardan bir kişiye de Klasgame ile dokuz yüz yirmi beş V P veriyoruz. Seviliyorsunuz. Devam edelim. Klasgame açıklama linki de aşağıda bu arada. Bayağıdır Radiant atmıyordum. O yüzden hani Fracture'da olsa Pearl'de olsa koyacağım. Umarım izlersiniz, geçmezsiniz. Agresif oynuyorum.
Spike down A.
Peeklemeye devam ediyorum. Artık buradan çıkamam zaten. Flash da çekemem elime. Bir tane daha düşürüyorum. Ve Breach'in kaçtığını hem gördüm hem de duydum. Bu arada da B'deki oyuncumuz Brimstone'a düştü. Ne olur ne olmaz diye bir flash peek attırıyorum takım arkadaşıma. Temiz olduğunu görüyoruz. Bakın şimdi burada önemli bir şey var. Karşı Brimstone'da ulti var. Brimstone line-up'ları arcade'den ve main'den atılıyor.
Spike planted.
Zaten iki kişi main'e gittiği için ben de arcade'e gidiyorum. Çünkü Brimstone hem molly'si var hem ultisi var. Zaman kazanmak isteyecektir. Post plant'te bomba kurulduktan sonra Brimstone ultisi çok önemli. Biliyorsunuz zaten. Yavaş yavaş yürüyorum. Her yeri kontrol ediyorum. Takım arkadaşlarım da bu arada çok fazla ses yapıyor. Ve e, üçümüzün de A oyuncusu olduğunu bildikleri için hep beraber döndüğümüzü ya da bir C T, iki B main olduğunu tahmin ediyordur.
Power ulti açacak.
Amacım burada tamamen Brimstone'u yakalayıp Brimstone ultisini devre dışı bırakmak.
Ki yakalıyorum da gördüğünüz gibi zaten elinde ultiyi tutuyormuş. Stun'ı ben burada Tower'dan geldi sanıyorum. Ancak klipte şimdi göreceksiniz. Stun'ı aslında kantinden atmış. Smoke basıyoruz. Burada bir hata var.
Tamam, çözer çözer.
Bizim birimiz sonra reloadladığı için ben iki mermim de olsa reloadlamamaya karar verdim. Çünkü aynı anda reloadlarsak çıkıp Skye'ı vurabilirdi. En azından denedim.
I can flash.
Bu klibi koymamın tek sebebi rakip takımın yaptığı hatalara iyi bakın abi. Bakın iki entry'de ne kadar açık peek atıyor. Bana ulti veriyorlar bedavadan.
One enemy remaining.
O oyuncu da düştükten sonra geriye sadece bombayı çözmek gibi bir şey kalıyor. Lütfen eğer amacınız maçı kazanmaksa, dereceli oynuyorsanız, rekabetçi oynuyorsanız rica ediyorum overpeek atmayın.
Ya vuramadı trap seni ya.
Disiplinli olun. İnanın çok daha fazla hızlı elo çıkacaksınız.
Oğlumun trap'i.
İstediğiniz liglere çok daha kısa zamanlarda erişeceksiniz. Disiplinli olun. Burada ben sürpriz faktörüm, normal daha oyuncusuyum. O yüzden C backside'da yatıyorum. Saklanıyorum sadece. Rakibin C geleceğini düşünüyorum. Aslında kumar oynadım. Tahmin ettim.
Kontağı tutuyorum teyze.
Asla göstermiyorum kendime. Smoke'un gelmesini bekliyorum. Omen smoke'umuz düştüğü zaman peek atıyorum. Asla beni beklemiyorlar. Çünkü iki C oyuncusunu da düşürdüler.
Arkana flash. Bir tane daha flash.
Bundan sonrası aim fight. Cenk bana çok güzel backup veriyor.
One enemy remaining.
Ultim var. Artık on bir dokuz on ikinci round almak için her şeyi yaparım.
Umut gidiyor adam. Umut. Arkada.
Panik olmuyorum. Kesinlikle ultiyi sakin bir şekilde kullanıyorum. Round'u kazanıyoruz. Bu da Pearl, unlucky. Ben Pearl'da Astra'yla en çok sevdiğim şey, bunu diğer haritalarda da yapabilirsiniz. Mesela A main'den giriyoruz ya hep beraber. Ben A main'den sonra çıkıp lurk'e dolanıyorum.
Last player standing.
Çekmem var. Bayağı bir vakit kazanabiliyorum. Bak şimdi ne kadar zaman kazanıyorum. Kendime vakit yaratıyorum. Böylece bombaya yetişebiliyorum.
One enemy remaining.
Bundan sonrası tamamen ayak oyunu artık. Çalım atıyoruz birbirimize. Tık. Tertemiz clutch. Takım arkadaşlarıma bakın. Bir adet C-Link var. iki tane C var. Benim şu anda görevim A tarafından sadece info almak.
He could be in B, I can't tell.
Kendimi riske etmeyeceğim. Info alacağım. Ve oturacağım. Killjoy'um diyor ki büyük ihtimalle A dönüyorlar diyor herhalde. Çünkü oradan duymuş olması imkansız ya da hile. Sakin sakin oturuyorum. Bir short'a bir long'a bakıyorum. Long'dan bir düşürdüm. Rakip de beni vuramadı. Mükemmel senaryo şu an. dört ve üç tek oynayacağız. Öldürdüm, yere doğru Jett'e basmaya devam ediyorum. Yakalayamıyorum. Unlucky.
Middle, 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 middle. He passed.
Shock dartlarımı kullanıyorum. Rakip olabildiğince hasar veriyorum. Canları azalsın diye. Jett'imiz bir adet daha kill alıyor.
I vote, I vote. Yes, yes, wait for the ult, wait for the ult.
Takımıma info vermek için drone açıyorum. Herkesin yerini öğrendim artık. Killjoy ultimiz de var.
One's close.
One enemy remaining.
Okay.
Yani adeta kucağıma, kucağıma böyle düşüyorlar. Gel beni vur Umut, gel beni vur Loopy diyorlar.
Thank you for the R R, my friend.
Down A. Last player standing.
Bu bir bir ve beş roundu. Yine rakip takımın gözünden ne yapmamız ne yapmamanız gerektiğini e, göstermek istiyorum. Bir adet fake smoke koyuyorum A main'e. O arada rakip geliyor. Artık yerini biliyorlar. Onun yüzden çok bir önemi yok. Geri çekiyorum direkt. Bakın ne kadar güzel teker teker peekliyorlar bana.
Aynı anda bir kişi görüyorum. Yine aynı anda bir kişi görüyorum. Yine aynı anda bir kişi görüyorum.
Aa!
Ya Radiant Elo'da karşınızda yüksek seviye bir oyuncu varsa acımaz. Ha ben alamadım eli. Yapacak bir şey yok. Ama alabilirdim. Bir anda ona da headshot atabilirdim. Canım çok azdı.
Takım çok güzeldi.
Anla ki. Ama alınabilirdi. O yüzden dediğim gibi disiplinli olun. Bu tarz pozisyonlarda karşıda bir kişi kalsa bile tek başınıza pushlamayın. Eğer bir takım arkadaşınız da tek başına pushluyorsa yapışın abi kıçına, anladınız mı? Yapışın. O trade'i siz alacaksınız. Böyle böyle elo kasılıyor. Bilinçli oynayarak, dikkatli oynayarak elo kasılıyor. Rakip takım C'ye kurmuş bombayı.
Flash'ım var.
Ee, B içi lurk'ü klasik lurk zaten.
Main'e smoke.
Onu bir kontrol ediyorum. Gekko'yu yakalıyorum. Raze ulti birazcık pasif oynuyorum. Raze'in çıkacağı yere bakıyorum.
Main chat.
Tamamen dikkat dağıtmak için bir dash atıyorum.
Backside.
Jett'i yakalıyorum.
Last main, last main, out smoke.
Bundan sonra sakiniz. Bütün avantajı aldık. Cross bozmamıza gerek yok. Bu smoke'u niye atıyorum bilmiyorum.
Someone defuse.
Sadece bekliyorum. Bak reload'a düştü. Asla çıkmıyorum yine. Çünkü yine basacak. Bastığı zaman çıkıyorum. Peek'imi atıyorum. Ace'imi alıyorum. İlk kill'i koymamışım. Gerek yok. Amacımız zaten burada frag movie izletmek, kill izletmek değil.
Good round, Jet, bro. You went A F K to turn the hatch on, yeah?
Neler yaptığımı göstermek sizlere. Echo'yuz B'den peek denerken her şeyi ağzıma alıyorum. Nade atıyorum rakibi yavaşlatmak için. Takım arkadaşlarım yetişsin diye. Şu anda B site civarında dört kişi olduk bile.
Giremez giremez.
Breach ultisi geliyor. Satchel'ımı atmamın sebebi oraya yürüyenleri patlatmak. Sigara bir peek atıyorum, düşürüyorum. Raze'e tertemiz vuruyorum. Nade'im var. Sakin oynuyorum.
Minus eight
Sağımdan birinin gelmeyeceğinden emin olup sola peek atıyorum.
One enemy remaining.
Onu da düşürüyorum. Sağıma yine yetenek atıyorum çıkmasın diye.
Dead minus eight.
Sola bakıyorum. Tertemiz onu da düşürüyorum. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Rakibi şaşırta şaşırta e, güzel peek ata ata eli bitirmiş oluyorum efendim. Umarım video size bir şeyler katmıştır, katabiliyordur. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Çok biliyorsunuz. Bir sürü içeriğimiz var. Çok güzel içerikler geliyor. Ee, o yüzden isterseniz eğer bildirimi de açabilirsiniz. Beğenmezseniz kapatırsınız abi. Ben video attıkça bildirim geliyor zaten. Haftada büyük ihtimalle iki maksimum üç kere göreceksiniz. Tamamen size kalmış. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol elo kasmalar. İyi günler efendim.